Keremcim hadi ama.
Hep aynı, hep aynı.
<laughs>
<laughs> Selam, geldim, geç geldim biraz değil mi?
Geç geliyorsun ya. Böyle olmaz ki ya.
Teşekkür ederim. Eraycığım hoş geldin. Kendi evinmiş gibi, kendi masanmış gibi hayal et.
Hoş bulduk. Masa çok güzel ya.
Masa mı, üstündekiler mi?
Tümdekiler de güzel. Okumak lazım.
O zor, o zor. Okumayı seven bir millet değiliz aslında yani. Olmamız lazım ama değiliz.
Sen okursun aslında.
Yani vakit buldukça e, muhakkak okumaya çalışıyorum.
Ne okudun son?
Ok. En son Semerkant'ı okudum.
Ömer Sami Maluf muydu?
Aha, e, anlatır Hayyam'ı.
Güzel.
Güzeldir yani. Tavsiye edilir. Şimdi açtılar ve bizi gördüler. Mumlar var, kitaplar var, plaklar var.
Umarım soyunmayız.
Ve <laughs> iki tane de çirkin adam var. Her an soyunmaya meyilli.
Üstümüzdekileri çıkarmak gibi bir derdimiz yok. Bu arada hangi kameraya bakıyoruz?
Şimdi biliyorsun çok kamera var ama karşımızdaki şu anda en pahalısı.
Hayır.
<laughs>
Evet. Peki. <laughs>
Ben o zaman küçük bir giriş yapayım. Biz bu ortamı aslında neden hazırladık? Hafif böyle romantizmadan hafif felsefik işte kitaplar, plaklar, aslında tamamen de spontane. Bunu neden yapıyoruz? Yanımda gördüğünüz kel adam benim çok uzun süreden beri arkadaşım, dostum, yol arkadaşım. Biz sürekli muhabbet eden ve konuşmayı seven iki tane.
Amsterdam'a gitmeye karar verdik.
<laughs>
<laughs> Ailelerimizle böyle videoyla buluşup anamıza bacımıza sövdürmeyelim.
Buradan açıklıyoruz falan diye.
<laughs>
Yapacak bir şey. Eray'da otururken, konuşurken çok sık muhabbet ederiz, çok sık vakit geçiririz ve muhabbetlerimiz genellikle iki kişi başlarken beş altı kişi hatta on kişi sonlanıyor. Ve gördük ki gerçekten insanlar bizim sohbetimizden keyif alıyor ya da biz öyle zannediyoruz. Orayı tam çözemedik.
Ben de çözemedim onu.
<laughs> Orayı çözemedik ama dedik ki ya bizim çevremizdeki dostlarımız, arkadaşlarımız bu bizim muhabbetimizden zevk alıyorsa neden diğer insanlara da bu muhabbeti aktarmayalım? Amacımız inanın hiçbir şekilde para kazanalım değil. Paramız olmayabilir ama ünümüz var. Her şeyde para değil, sağlık olsun.
Tabii ki.
Sen de birkaç bir şey söyle hocam.
Evet, Kerem'in söylediği gibi biz uzun yıllardır çok derin konular değil aslında gündelik konular hakkında sürekli sohbet eden, güzel noktalara dokunan insanlar olduğumuzu düşünüyoruz. Çevremizden aldığımız tepkiler böyle. Ee,
Umarım öyledir.
içimizde biriktirdiklerimizi, dünyaya karşı söylemek istediğimiz şeyleri böyle kamera karşısında bizim gibi düşünen insanlarla dijital ortamda buluşalım vesaire dedik. Bir sohbet edeceğiz. Moda'da, Karaköy'de gezerken Kerem'le nasıl mu- e, muhabbet ediyorsak muhabbet edeceğiz. Aslına bakarsanız ikimiz de müzisyeniz. E, iş, aynı zamanda bir businessman tarafımız da var.
Businessman.
Hem oradan hem buradan hem hayattan konuşacağız. Biz format falan bilmiyoruz da bu arada müzik falan var mı?
Ha, onu ayarla. Oo. Hatta şey yaptım. Ee, sen şimdi bir cümle daha kur mesela.
Başlamak bitirmenin yarısıdır.
Nasıl bitireceğiz bilmiyorum diyorsun.
Bilmiyorum. Ne o ya? Oo çok şıkmış ama.
Çok para verilerek aldım onu biliyorum.
Şunun cızırtı çok güzel bir şey ama. Var.
Alkışla da
Oo alkışla başlıyor.
alkışla da açarız.
Stüdyodaki konuklardan geliyor aslında arkadaşlar. Bunlar. Kim? Ne çalıyor?
Seversin. <laughs> Neil Diamond.
Kim?
Neil Diamond. Bildin mi?
Neil Diamond'ı bilmiyorum. Kim oğlum Neil Diamond ya?
Re- reklam yapmayalım daha, dur, şimdiden reklam yapıyoruz.
Ha, pardon.
Güzel bir abimiz ya. Ee, doksan ikide bir rahatsızlığından dolayı sahnelere küsmek zorunda kaldı.
Müzisyense güzeldir zaten.
İyidir müzisyen. Böyle <laughs> İyidir be abi.
Kuzenimmiş gibi konuşuyorum. Bir rahatsızlığı var.
Yani borç verdim onu geri vermedi ama işte sağlık olsun deyip fakir edebiyatına bakıyoruz.
Kötü bir huyu var, sabahları su içmiyor. Abi müzisyenlerin hayatı hep çetrefilli geçmiş. Bugün bir konu vardı mesela radyoda. Harvard Üniversitesi'nde profesörler şeyi bulmuşlar. Yaratıcı olmak için zihninin boş olması gerekiyor. Hiçbir sinir, stres vesaire olmaması gerektiğini kanıtlamışlar.
Yaratıcı olacaksan burada olacaksın yani.
Yani ama şimdi Einstein'a bakıyorsun. Einstein, Leonardo da Vinci var.
Arkamızı aldık.
Arkamız sağlam.
<laughs> Arkamız sağlam.
<laughs> Tanıdıklarımız var, çevremiz geniş. Bu adamların hayatlarına bakıyorsun. Müzisyenlerin, Queen vesaire. Bu adamlar çok derin streslere sahip insanlar.
Acaba
Dolayısıyla pratikte hani bu bilim adamlarının bulduğu şey
bak ben katılmıyorum sana. Sen diyorsun ki yoğun strese e, sahiplerdi. Bence adamlar çok rahattı. Yani şöyle rahattı. Çok da var ya hani ya.
vurdum duymaz.
Bence öyleler, öylelerdi.
Hmm, umursamaz.
E, yani e, adam diyor ki ya ben böyle yaşıyorum. Orada savaş çıkmış. Birisi şarkısına bok atmış. Çok önemli değil. İstediğimi yaparım. Yaşam benim yaşamım. Benim nefesim. O yüzden aldığım her nefes benim için önemli diye bakarak bakan adamlar. Bu arada da şunu düşündükleri çok e, bariz. Hayatta, dünyada yaşarken bir iz bırakmak istediler ve bıraktılar da.
Öyle mi sence?
Amaçları e, bu adam fizikçi, o adam müzisyen, e, işlerinde başarılı oldular ve öyle yürüdüler. Hayatta da e, izlerini bıraktılar bence. Benim fikrim.
Ben de vurdum duymazım ama <laughs> hiçbir şey olmuyor.
Bizim hayat bizim hayat kaygımız var evet. Bugüne kadar olmadığı olmadığı gün müzik yapıyorduk zaten, hatırla. Çok çok umursamadığımız zamanlar müzik yapıyorduk.
Orası da öyle. Peki başarı dedim. Başarı neye göre başarı? Başarı, günümüzde başarı ne sence?
Bu zor bir soru aslında. Neden? Benim için tam manası şu. Yaptığın her ne varsa iş hayatını kazanmak için, hayatını devam ettirmek için, para kazanmak için her şey olabilir. Eğer sevdiğin işi yapıyorsan ve bu gerçekten seni hayatını yaşaman için tatmin ediyorsa, bir şeyler üretebiliyorsan, böyle bir hayat senin hayatın olmuşsa bence başarılısın. Yoksa benim için bulunduğum işi çok iyi yapıyor olmak, birkaç plaket almak başarı değil açıkçası.
O zaman biz başarısız.
Kendim
Sürekli plaket alıyoruz.
plaket alıyoruz.
<laughs>
Ama çok küçük bir konser verdiğinde iki yüz üç yüz kişi seni alkışladığında bana milyarlar verseler, milyonlar diyeyim, e, almıyorum ya.
Yani başarı sevdiğin işi yapıyor olmak.
Şimdi şöyle düşün abi, müziği seviyoruz ikimiz de değil mi? Müzik bizim için aslında bir tutku, bir hobi ve üretkenliğin başladığı yer. Eğer burada başarılı olsaydık müzik yaparak hayatımızı devam ediyor. Hani istediğimiz hayat var ya, ki bu değil, çok net yaşıyor olabilirdik diye düşünüyorum.
Şimdi sen müzisyen, sen kendi açından bakıyorsun. Anlıyorum da bir genel müdür için başarı ne o zaman?
Benim için de başarı o.
Ev hanımı için başarı ne o zaman? Çöpçü için başarı ne? Sen başarıyı, başar, genel bir başarı, onu nasıl adlandırırsın?
Çöpçünün
Şimdi bugün.
yaptığın iş, yaptığın iş seni mutlu etmeli abi.
Dolayısıyla başarı mutluluğu bulmak.
Ama mutlu değil misin?
Mutluyum.
Ben de mutluyum.
Kötü bir şey olmadığı için mutlu olduğunu hissetmiyorsun bazen. Ya ve mutluluk zaten böyle uzun süre olan bir şey değil.
Olabilir. Mutlu olan aileler ya da kişiler, kişilerin mutluluk hikayeleri hep aynıdır. Mutsuz olan kişilerin ya da mutsuz olan ailelerin hikayeleri hep farklıdır demiş yazar. Doğru.
Yani mutluluğun kaynağı bellidir.
Keşke olsa abi.
Mutsuzluğun kaynağı çok çeşitlidir.
İnsanın yaşamı her şeyde, her alanda farklılaşabiliyor. Kimisi mutlu, kimisi mutsuz olabiliyor. Enerjimizi düşürmeyelim.
Çok derin girdin ya. Ben bir başarı sordum.
Boş ver.
Nereden nereye gittin yani?
Ya bana başarıyı sorarsan işte al.
Evet, bugün ne konuşuyoruz biz?
İlk konu güncel olsun diye sekiz Mart'tan çıkarak erkek gözüyle kadınların yaşadıkları olabilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum, sen ne dersin?
Çıkış şarkımız bu mu?
Tövbeler olsun. <laughs>
Tövbeler olsun. Abi konu çok derin. Erkek gözüyle kadın. Benim aklıma gelenleri ben söyleyemem şu an. <laughs> Şimdi hmm, önce kadın ne?
Eray bildiğin düşünemedin yani.
Düşünemiyorum. Bir şey söyleyeyim. Çok kısa sürebilir yani.
<laughs> Yok ya, yapma.
<laughs> Tabii ki de öyle değil.
Değil.
Biz o erkeklerden değil.
Ya bırak Allah aşkına.
<laughs> Ay canım. Kadın deyince aklına ne geliyor?
Kadın deyince aklıma Sokrates'in lafı geliyor, o kadar.
Simgeleyen bir şey.
Ee, hayatınızda muhakkak bir evlilik yapın diyor. İyi bir kadın size mutluluk, sağlık ve huzur getirir hayatınız boyunca. Fena kötü bir kadın da sizi filozof yapar. Yani iki tarafta da bir kaybınız yok.
Güzel. Bak.
Direkt o gelir aklıma.
Mutluluk, sağlık, huzur iki bin yirmi de getirir inşallah <laughs> kadın dışında. Ya daha spesifik. Ya. Kadın deyince benim aklıma güzel koku geliyor.
Güzel koku.
Geçen metrobüsteyiz.
Ee, metrobüse biniyor musun?
Çok kötü yani. Biniyorum. Ben halk adamıyım değil mi? Biniyorum ben. Ben senin gibi bohem yaşamıyorum.
Akbil'in falan var.
Her binerken bir tane alıyorum işte. <laughs> Yani Akbil.
Söyleyeyim bak.
Ya on beş yıl önce vardı Akbil ya.
Ne var şimdi? Ya İstanbul Kart, tamam işte.
İstanbul Kart.
İstanbul Kart tamam. Ben geri kalmış olabilirim, doğru. O zaman böyle basıyorduk biz.
Bir kadın bindi. Yemin ediyorum bahar geldi.
Hadi çirkin miydi?
Ya ortam ferahladı.
<laughs> Ortam ferahladı. Herkes açıldı herhalde.
Ferahladı. Abi o mükemmel bir koku içeri, yemin ediyorum bahar geldi.
Bunu ilk defa da senden duyuyorum yani.
Kadın nasıl bir şeyse anlayamadım ya.
<laughs> Kokusu pahalıdır.
Metrobüsü satın alacak <laughs> derecede bir kokusu vardı. Ş- şoför bir durağı unuttu.
Şu. <laughs>
<laughs> Madem bahar gelmiş.
Ya boşver, yapıştır götür götüren alma gitsin.
Kanka. Ay vallahi billahi. Ya mesela benim için güzel koku hakikaten aklıma gelir kadın deyince. O ondan belki çok etkilendim yani.
Abi ben e, hani az önce o Sokrat'ın e, sözünü benim için iyidir. Yani kadın benim için tamamen karmaşıklıktır aslında. Yani
Sokrat, Neil Armstrong,
e, o öyle, biz bohemiz ya.
arkadaşları.
<laughs>
Kahvede arkadaşları.
Okudum.
Karmaşıklık mı dedin?
Ha, karmaşıklık. Evet. Mut, şöyle abi, mutluluk var, huzursuzluk var, ee, bazen kıskançlık var, tutku var, bağımlılık var.
Nasıl bir karmaşıklık? Sen
Bahar, baharlar, çiçekler, çok böcekler falan, öyle öyle bir dünya değil yani. Tabii ki e, hepsi e, güzeldir, hepsi çiçektir. O, tamam, hayatımıza bizim, biz çirkiniz abi yani, bu net. Erkekler çirkin da gelse.
mesela kadınlar maymundan gelmiyor.
Zaten bizi yaptı, daha iyisini <laughs> yapabilirim kesinlikle dedi.
Biz seri üretim.
Ve daha iyisi, daha iyisi o işte yani.
Sen şimdi aşkı tarif ettin abi ya.
Abi kadın dediğin şey, senin hissettiğin tüm duyguları barındıran şey zaten kadın. Üretkenlik zaten yaratılış dediğin şey de kadından geliyor. Bütün duyguları bence barındırıyor. Bu da doğal olarak bir karışıklık yaratıyor yani.
Sen sevişebiliyor musun? <laughs> Hangi kafanın karışık olduğunu anladım ben. <laughs> Ben de anlamaya çalışıyorum falan.
Çok şey yapma sen, boş ver, oraları karıştırma. Yani gözünün önüne gelmesin. Fotoğrafik bir hafızan var biliyorum ama.
Yok. Yani zor konu, güzel konu.
Abi Kadınlar Günü. Yani konuşmamız gereken bir konu.
Emekçi Kadınlar Günü. Evet.
bin sekiz yüz elli yedi yılında Amerika'da bir tekstil fabrikasında işçiler kötü çalışma şartlarını için greve başlıyorlar.
Ancak polisin baskısı ve kışkırtması sonucu fabrikada kilitli kalan işçiler ve arkasından çıkan yangın sonucunda
Yaklaşık yüz kırk kişi ölüyor. Bunun yüz yirmi dokuzu da kadın.
bu mudur yani sekiz Mart?
Budur abi de niye e, bu facianın sonunda biz şu anda kadınlara çiçek alıyoruz?
Suçlu olsam da çiçek alıyorsun. Ondan mı acaba?
Ama insanlar hayatlarını kaybetmiş be Burak.
yirmi birinci yüzyılın yozlaşılabilir.
yirmi birinci yüzyılın kirliliği abi, başka hiçbir şey değil yani.
Çürümüş, yozlaşılmış. Yani şimdi Kadınlar Günü kaç yılında ilan edilmişti? sekiz Mart'ta bin dokuz
bin dokuz yüz on, yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz onda Danimarka'da e, aynen bağlı kadınlar toplantısında Clara Zetkin'in önerisiyle sekiz Mart'ı Kadınlar Günü olarak ilan ediyorlar.
Enternasyonel'in toplanması. Yani ikinci enternasyonel sosyalist e, oluşumların birleştiği global bir kongre.
Evet.
Burada kadınların böyle bir teklifi olmuş, kabul edilmiş. Emekçi Kadınlar Günü zaten oradan geliyor. Emek değer teorisi Marksizm'den geliyor. Emekçi Kadınlar Günü, işçiler daha iyi çalışma koşulları için eylem yapıyorlar, grev, tamamen devrimci, siyasi bir konu aslına bakarsan yani.
Severiz. Hı hı.
Onu söylemeye çalışıyorum Kadınlar Günü. Ama dönüyorsun bakıyorsun Levent'te bilmem ne kulenin çalışanları <laughs> emperyalizmin direği olan e, diyelim firmalar Kadınlar Günü'nü kutluyor.
Ya bu e, her firma artık hani şey vardır ya, klişeler ve o klişelere bir şekilde ayak uydurma. Oradaki kadınları, kadınları bir şekilde mutlu edeceksin abi.
Abi popüler kültür işte.
O onların dayatması o. E, yapsınlar bir hediye veya bir çiçek alma. Benim bildiğim firmalar var. Vazelin falan alıyor.
<laughs> Çalışma şartlarını.
Evet, ben de biliyorum. İçindeyim.
<laughs> Ya bana sorarsan o gün çalışma şartlarını tamamen kadınlara özel yapacaksın.
Ee, aldılar ya.
Kadınları daha rahat çalıştıracaksın.
Ya ben firma sahibi olsam kadınlar günü gelmeyin arkadaşlar.
Muazzam mesele.
Yani
Neden olmasın ki? Yani olabilir, neden olmasın abi?
böyle yaparım yani. Ne yapacak?
Yani bu bu bir tercih tabii. Bunu e, yani yaparlar yapmazlar ama bence daha sağlıklı çalış. Bir, inan çok zor bir şey değil. Ama e, öyle bir ülkede yaşıyoruz ki abi, bütün kadınların yaşadığı o kadar zorluklar var ki. Maalesef şunu diyemiyorum asla yaşadığım ülkeye. Kadınlar bizim ülkemizde çok rahat diyemiyorum. Keşke diyebilsem ya.
Taciz var, tecavüz var, mobbing var, o var, bu var yani. Gerçi kadınların da kadına mobbingi de çok yani de iş hayatında.
Tabii kadın yöneticileri sevmez kadınlar asla.
Evet, sevmiyorlar. Doğru.
Kötü çalışma şartları dediğinizde erkeklerden gelen bir zulüm ya da erkeklerden gelen bir baskı, mobbing, taciz bu, bu değildir. Ben çok kişi tanıyorum. Kadınların kadınlara uyguladığı erkeklerden daha kötü. İnanın bana. Yaşayıp gördük, tecrübe, tecrübe edindik aslında bunları.
Tekim kadın olmak zor, Türkiye'de kadın olmak daha zor yani.
E bana şunu açıkla o zaman. Bak, kadın olmak zor, Türkiye'de kadın olmak ortim. Şimdi hayal et.
Eyvah.
Kadınsın.
Saçım var yani. <laughs> Hayal edemiyorum.
Bana <laughs> olmadı, ben de hayal edemedim bile.
Hani şeyi hayal ettim, saçı hayal edemiyorum ya. O kadar uzun süredir kelim ya.
Bana üç tane şey söyle. Ben Türkiye'de kadın olsam bunu asla yapmak istemezdim. <laughs>
Şunu yapmak istemezdim. Yapmak istemezdim. Çok zor, ters bir soru ya.
Niye abi? Yani yapmak zorundasın ama yapmak istemezdin yani.
Evlenmezdim.
Neden?
Çünkü evlilik bence toplumsal bir baskıyla geliyor. Erkek olarak sen bunu çok fazla hissetmiyorsun. Hissediyorsun. Anneni babanı aradığında onlar sormuyor mu sana?
Tamam abi.
Kadın bunu çok daha şiddetli hissediyor yani.
Hemfikirim.
Evlenmek zorunda kalmak istemezdim. Tabii evlenenler böyle hissetmiyor ama beyin bu işte. Zorunda olduğun şeyle zorunda olmadığın şeyi ayırt etmesi, seni kandırması o kadar basit ki ve ayırt etmesi o kadar zor ki. Ya evlendim var, çocuk yapmayayım.
Tamam. <laughs> Hayır, evlilik istemiyorsun.
<laughs>
Tamam, iki.
İkiyi de söyle. Biri söylesin.
<laughs>
<laughs> Ee, iki.
Hadi. Bu kadar zor olmamalı ya senin için. Burada oturup kadınların zorluklarını konuşmayı biliyorsun.
Yo, şey erkek gözünden kadın.
E tamam işte. Ben de aynısı, sen yine aynı Eray'sın. İçinde aynı Eray var, kadınsın ama.
Tacize uğratmak istemezdim mi demem gerekiyor mesela.
Ya yok abi, yani burada istemiyorsun ya.
Ya şey yapmak istemezdim yani, pozitif ayrımcılığa maruz kalmak istemezdim mesela bir kadın olarak. O da bence biraz kadınları ikinci sınıf gösteren bir şey.
İkinci sınıf gösteren.
Çünkü pozitif ayrımcılığa ikinci sınıfların ihtiyacı olur. Doğanın ne derler seleksiyonu gereği hani güçlü olman için ayrımcılık olmaması gerekir. Onların başarısını etkiliyor. Mesela böyle bir şey olmasını istemezdim. Buna maruz kal- kalmak istemezdim.
Sana göre kadınlar bayağı rahat ya.
Evet.
<laughs>
Bence çok rahat. Erkeklerden daha rahat kadınlardan.
Nasıl bunu diyebiliyorsun be abi ya? Kadın zorluklarını konuşuyoruz. Kadınların çektiği, erkeklerin çektiği daha mı zor kadınlardan ülkemizde?
Tabii.
Hiç taciz uğradın mı? Bir erkek tarafından. <laughs>
Biz kavga ediyoruz. Taciz olmuyor işte.
Abi yani en son ne zaman kavga ettik? Kavga da etmemeliyiz zaten yani. Lisede, lisede ettik abi yani.
Kavga etmek istemezdim ama. <laughs> Pantolon giymek zorunda olmak istemezdim kadın olsam.
<laughs> Her şeyin kolayına kaçmasan. <laughs>
Kadın olmak zormuş.
Kadın olmak zor.
<laughs> Sana sorayım aynı.
Basit bir metrobüste tacize uğramak istemem. Çok önemlidir. Bir erkek olarak bile uğradığım tacizde muhakkak yani kadınlar Allah yardımcısı olsun diyeyim. Zor. Metrobüs zaten metrobüs değil, o başka bir şey.
Abi kadınlar zaten artık metrobüs kullanmamaya çalışıyor. Özellikle mesela araba alma isteği olmalarının sebebi, tek sebebi metrobüse binmemek yani.
Tabii. Tabii.
Kötü tabii.
İki, tek başıma çocuk bakıp yetiştirmek ve gerçekten ona bir gelecek kurmak.
<laughs> Sen iyice dönmeyi kafaya taktın ya.
<laughs> Zorlukları abi çok zor. Neden zor? Türkiye'de yaşıyorsun. Türkiye'de her yere yayılan bir e, durum var. Nedir bu? Kadın, kadın işçilerin istihdamı. Çok az. Tamam sen ne dedin abi? E, ekibimi kadınlardan kurdum. Bir ben erkeğim. Bak muazzam. Ama kaç tane öyle insan var? Yani
Erkek tabii canım. Mesela bir sevgilin olsa, bir eşin olsa şimdi bütün ekibi kadınlardan oluşturduğunu da düşün. Erkeğin de o arada kalması. Erkek olmak da zor. Sen iyi bir şey yapmaya çalışıyorsun ama mesela çalışanlardan biri diyorsun ki işte anlatıyorsun şu var ekipte, bu var ekipte, şu var, işte bu evli, bunun çocuğu var, bu işte evlenecek. İşte bir tanesi boşanıyor. O evli değil miydi? Boşandı. Hmm. O hmm, bu çok fena. <laughs> Eyvah ya, o hımdan sonrası kötü yani. Ben ne bileyim boşanacağım. Ne bilebilirsin. Erkeğin de bu sıkıştığı arası var ya.
yaşadın mı böyle bir şey?
Yaşadım tabii.
He? Ne diyorsun ya?
Yaşadığım için tabii. Hmm. Ne?
Hmm. Eyvah geçirdik.
Neyse şimdi taciz tarafı tabii ki de zor ama şunu söyleyeceğim. Bu Türkiye'de sadece böyle değil. Sadece Türkiye'de değil yani.
Ya muhakkak ama ülkemizde maalesef ki e, sokakta bir kadının öldürülme şeyi var. Yani sende de olmuyor mu? Böyle kadın gece önde yürüyor, sen arkada yürüyorsun ama aradaki o mesafeyi koruyorsun falan.
Evet.
Olmuyor mu? Bak e, bu biz bu
Evet. Acelem var. Gitmiyorum. Kız korkmasın diye mesela.
işte şimdi bak böyle bir şey var ya. Bu mükemmel bir psikoz yaratır yani bir kadında.
Doğru. Ama abi kadınlar da akıllı olsun. Ya biz şimdi dünyada Mustafa Kemal ee,
Kadın ak- akılsız demedin herhalde. Ben öyle bir şey al- anlamadım ama.
yol akılsızlıkları var. Kendileri de kabul ederler diye tahmin ediyorum. Şöyle bir şey var. Biz dünyada kaçıncıyız ya kadın şeyleri açısından?
Valla dört mü beş mi?
Seçme seçilme hakkı ikinciyiz.
Öyle bir şey. Yeni, yani
Dünyada sen seçme ve seçilme hakkına kadının kanunlar karşısında erişebileceği en yüksek noktaya önce ulaşan karaktersin yani. Dolayısıyla geldiği nokta buysa sen bir şeyleri yolda bırakmışsın, bir şeylerden vazgeçmişsin, bir şeylere sahip çıkmamışsın, anlamamışsın, önemsememişsin bence.
hmm.
Yani akıllı olsun derken <laughs> akıllı olun hepiniz değil. Biraz aklını kullansaymış yani, bilmiyorum da bugün şöyle bir şey var.
Bu
Feminist falan ben çok anlamam, sevmem de, saçma buluyorum. Onlar eylem yap- yaptığında onlara işte ağzına alınmayacak bir sürü şey söyleyen yine kadın bakıyorsun.
Kendi kendini korumuyor diyorsun yani.
Kadınlar var yani. Ve o feminist arkadaşlar eylem yapıp o arkadaş aslında kendi sorunları yok. Başkalarının sorunlarını sorun edip <laughs> o, o sokağa çıkıyorlar. Yani o arkadaşın onlara işte kevaşe diyen vesaire arkadaşın haklarını falan savunmaya çalışıyorlar yani.
Bana bana sorarsan kadın olmak ülkemizde çok daha zor. Yaşadıkları şeyler, bir hayata tutunmak, hayatta bir şeyleri başarmaya çalışmak erkekler için daha basit.
Ben genelliyim. Kadınların maruz kaldığı tek şey toplum baskısı ve bunu seviyorlar ve kabulleniyorlar yani. Toplum baskısını seviyor. Evlilik de bir toplum baskısı yani. İnanç da bir toplum baskısı olduğunu düşünürsek.
Hı hı.
Evet, başarılı olmalısın, bunu yapmalısın. Bu da toplum baskısı. Yani ev hanımı olacaksan ev hanımı olabilirsin. Bunu isteyerek kendin birey olarak yapıyorsan problem yok. Çalışmak zorunda değilsin.
Doğru, doğru.
Ev hanımları kötüdür. Bu kendi tercihinse kötü değildir. Kendi tercihin değil, başkalarının tercihlerini yaşamak zorunda kaldıysan kötü. Ve kadınlar başkalarının tercihlerine göre çok yaşıyorlar. Bence biraz kendileri olmaları gerekiyor. Kendileri olurlarsa daha güçlü yola çıkabilirler bence.
Teşekkür ederim Eray Hocam. Ee, bu engin <laughs> bilgileriniz için.
Rica ederim. Biz derslerde bunları anlatıyoruz ya. Vallahi çok da anlamadık ya. Şurada şey gördüm Kerem. Gary Moore.
Tanır mısın?
Neil Diamond <laughs> Tanımam ama Gary Moore'u da bir biziz biraz.
<laughs> Gary Moore güzel.
Neil Diamond kim ya? <laughs>
Sen nasıl Neil'i tanımazsın ya?
Ciddi misin ya?
Çok büyük bir kayıp.
Allah Allah.
Yemin ediyorum. Gary Moore güzeldir. Daha açılmamıştır albümü.
Kameraman yakınlaşacağım burada. Yakınlaşacağım.
Ama bilmiyor ya.
Yok abi, biz mi anlatacağız ya?
Yapacak bir şey yok. Evet. Bu bak muazzamdır.
İlk programda çalıştık. <laughs> Arkadan okuyor şöyle bir şarkılar.
Hayır hayır.
<laughs> Muazzam kameraya doğru <laughs> Hangi şarkılar varmış?
Niye ifşa ediyorsun abi beni?
Ya Still Got the Blues vardır.
Daha e tabii.
İşte Paris and New Walkways vardı, hatırlıyor musun?
Aa hocam onunla uyurduk be. Ha?
Onunla uyurduk, aynı rüyayı görürdük.
Evet evet. Biz aynı rüyayı gördük.
Hatırlıyor musun? Wow.
Arkadaşlar Amsterdam'a gideceğiz kesin. <laughs> Ben öyle görüyorum ya. Hakikaten aynı rüyayı gördük ya.
Arkadaşlar ikinci bölümü Amsterdam'da çekiyoruz. <laughs>
Güzeldi ve hiç açılmamış. Çok eski bir albüm zaten.
Uzun uzun sustain'li gitar soloları falan.
Valla e, bence güzel oldu. E, bunu kaydediyor, kaydediyor olmamız, videoya çekmemiz, belki YouTube'da yayınlamamız ve <laughs> ardından gelecek aboneler ve bizi mükemmel sohbetimizi dünyaya açmamız bence çok akıllı bir karar oldu.
Bence de iyi oldu. Yani en azından yarın sabah dinleyip <laughs> aklımızı başımıza toplarız falan.
Ne diyorsun? Kitap seç.
Kitap seçeyim.
Ha, ne olursa yani istediğin, istediğin bir şeyi seç.
Ben
Bak Freud var, Google'ın zımbırtısı var.
Freud olur. Ben severim Freud'u, seçerim.
Freud'u mu seçiyorsun? Ay, ben de en büyük rakibini seçeyim o zaman.
Ömer Hayyam.
Nes, severim.
En büyük rakibi benim bildiğim Jung ama öyle mi?
Ya boş ver. <laughs> Daha Ömer Hayyam'ı tanımıyorlar o yüzden. <laughs> Ben bir e, rakam söylüyorum. O sayfayı açıyorsun. Satır söylüyorum. O satırdaki cümleyi okuyorsun. Bugün, bugün de e, bugün de ondan.
Tamam. Sonra ne yapıyoruz?
Aynısını sen de bana yapıyorsun. Ben okuyorum.
Tamam.
Sonra Amsterdam'a bilet alıyoruz.
Biz bunları niye yapıyoruz ya? Ben anlamadım. Sonra onun üzerine mi konuşacağız?
Ee, eğer çıkarsa konuşuruz ya. Böyle birer cümle ederiz yani.
İyi söyle bak.
yetmiş dokuz. Freud bu arada. Gösterdi mi kamerayı? Bir göster babacığım.
Evet göstereyim. Arkadan Freud bu işe ne derdi? Tabii Freud'un kendi kitabı değil ama e, psikoterapist. Ne dedin?
yetmiş dokuz.
yetmiş dokuz, altmış dokuz deseydin. Kesin bırakır. <laughs> Öyleyse oynanan bir karakter olarak benlik kendine has bir mekana sahip ve yazgısı doğmak, büyümek ve ölmek olan organik bir şey değildir. Sunulan bir sahneden yayılarak doğan dramatik bir efekttir. Erving Goffman. Yani Freud'un e, benlik şeyini farklı bir açıdan değerlendirip ortaya koymuş.
Seçe seçe onu mu seçtin?
Sahte benlik, gerçek benlik konusu var psikanalizde. Kız arkadaşının ailesiyle tanışacaksın. Niye böyle saçma sapan hallere giriyorsun, böyle stres yapıyorsun, bir şeyler döküyorsun falan olur ya, hepimizde böyle sakarlık e, olan e, yok değil.
Hı hı. Heyecan değil mi o an?
O senin yerine başka bir şey geçiyor. Sahte bir benlik koyuyorsun. Bunu psikolojiyi korumak amaçlı beyin kendi yapıyor. Benlik, sahte benlik. Sahte benliği oynamaya başlıyorsun. Tabii o benliği çok sık oynamadığın için to- tam oturmuyor.
Sen de tam oturmuyor.
Bu kaslarına falan yansıyor. Böyle sahte benlikler geliştirdikten sonra işte anksiyete vesaire, şizofreni, bu tarz şeyler böyle türüyor.
Hı.
Sahte benlik demişken aklıma Özcan geldi.
Oo, Kolpa Özcan.
Yani onun hangi benliğinin doğru, hangi...
He?
Bir adam değil yani.
Sağlam, sağlam atıyordu yani.
Sıtkı vardı, satranç şampiyonu.
Evet biliyorum. Sıtkı'yı hatırlıyorum.
Sıtkı'yla biz satrançı severiz, satranç oynarız. Bir kafemiz var, Pera bilirsiniz diye düşünüyorum. Pera'da, Pera'nın kurucularıyız. Ee, başka bir Pera.
Pera, Pera değil yalnız.
Pera bizim alternatif yaşam alanı. İşte biz de şu an nasıl e, farklı insanlara ulaşmaya çalışıyoruz. Orada da yine farklı insanlara ulaşmaya çalıştığımız bir mekan. Satranç çok seviliyor, oynanıyor. İşte Sıtkı var, satranç şampiyonu. Özcan diye bizim efsane bir, böyle işte az önce bahsettiğimiz karakter var.
Karakter.
Sıtkı işte biriyle satranç oynuyor. Böyle Özcan geldi baktı kapıdan. Üç hamlede mat dedi çıktı. Sıtkı da takıntılı bir adam. Bakıyor bakıyor bakıyor. En son el kol yaptı bana. Çay istiyor zannettim. Gittim. Abi dedi, az önceki arkadaş kimdi? <laughs> Dedim ne oldu Özcan falan. Ya üç hamlede mat dedi de ben dörtte gördüm. Üçte görmedim. <laughs> O da acayip takıntılı. Dörtte görmüş yani. Üçte görememiş. Zaten Sıtkı ne yapsa dört hamlede mat yapar ya. İşte biliyor mu falan dedim. İşte Özcan sen biliyor musun satranç? Biliyorum tabii. İyi dedim, bir maç yapın. Belli çünkü bilmiyor. Bunlar oturdular. Özcan şeye bakıyor. Sıtkı nasıl diziyor ona göre diziyor. O kadar bilmiyor.
<laughs> O kadar bilmiyorum.
Neyse konuşuyorlar. Ne zamandır satranç oynuyorsun diyor, soruyor Sıtkı. Özcan diyor ki çocukluğumdan beri oynarım. Yarışmalara katılıyor musun? İşte katılıyorum. İşte en son neye katıldın? İşte Sakarya Üniversitesi'nde şampiyon oldum ben dedi. Sıtkı durdu. Geçen yıl mı? Geçen yıl ben şampiyon oldum.
<laughs>
<laughs> Özcan dedi. Hmm, ben o zaman ikinci oldum. <laughs>
O zaman ikinci oldum.
Sıtkı şey dedi. Ama ikinci olsam benim seni yenmiş olmam lazım.
Ben
Ben seni hiç görmedim dedi. Özcan da şey dedi. Ben de seni görmedim.
<laughs> O zaman
<laughs> O zaman ben üçüncü oldum. <laughs> Alıştı sana benlik.
Ya güzel.
Ee, çoklu benlik ama Özcan iyi oynuyordu yani. Şimdi bu benlik hikayesi böyle. Peki. Ben yüz bir.
Sen söyle.
Ne o?
Hayyam.
Hayyam. Sen bu ara Hayyam'a sarmışsın galiba.
Ömer Hayyam. Ben hep Hayyamcıyımdır ya.
Allah Allah, hiç bilmiyorum ya.
Ben severim tabii. Kaç dedin?
Evlenmeden tanıyamıyorsun.
yüz bir.
<laughs>
<laughs> Bak rubai. Bir mi iki mi söyle bakayım.
İki.
Bir mi iki mi dediğim de şu. Bu bir, bu iki yani. Vay güzel. Evren kırıntısı bu güzelim yıldızlar. Gelir giderler. Dünyayı bezer dururlar. Göklerin eteğinde, toprağın koynunda doğdukça doğacak daha neler var diye söylemiş Ömer Hayyam.
Ne demek istemiş ben?
Ama burada istediğin yere çekebilirsin yani.
Yani sen nereye çekiyorsun?
Ya burada biraz şarap içti. Sonra yattı ve gökyüzüne baktı. Gökyüzündeki yıldızları gördü. Belki birkaç tane yıldız kaydı. Dedi ki evren kırıntısı bu güzelim yıldızlar. Gelir giderler. Dünyayı bezer dururlar. O, o arada zaten hissettiğin şey göklerin eteğinde, o toprağın koynunda. Çünkü yatıyorsun ve seyrediyorsun. Doğdukça doğacak daha neler var demiş. Bence mükemmel bir kafa. Ömer Hayyam'ı severiz. E, o zaman başladığımız gibi de bitirelim, ne dersin?
Vallahi umarım. Teşekkür ederiz.
Alkışlarla.
Stüdyoda bizi sessizce dinleyen ve başta ve sonda sadece alkış yapan seyircilerimize <laughs> teşekkür ediyoruz.
Bu kim?
Neil Diamond'la birlikteydik bugün. Neil Diamond, Kerem Aktaş ve Eray Şentürk olarak sohbet etmeye çalıştık. Standartta bu sohbet uzar gider. O nedenle daha usturuplu takılmaya çalıştık. Bu ilk çekim dinlemeye değer olmuştur. Ben keyif aldım açıkçası. İlk defa yaptım, stres oldum falan ama ya sahne tecrübemiz var da kamera başka bir şey. Bir de pahalı şimdi kamera. O, o da biraz şey.
Ben kameraya bir şey olacak diye şey yaptım. Ee, sevgili dostlar, e, hanımlar ve beyefendiler, bize katlandınız. Eğer bu e, sonuna kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederiz. Bu adamla birlikte çok daha fazla videolar çekip sizlerle olacağımızı düşünüyorum. Ee, ümit ediyorum bu muhabbet çok uzaktaki insanlara dokunur ve keyif verir. Ben Kerem Aktaş ve Neil Diamond.
Eray Şentürk.
Size iyi geceler diler. Görüşeceğiz.